Düzce Valiliği 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 110. yıl dönümü dolayısıyla Düzce'nin Sesleri Korosu'yla anlamlı bir çalışmaya imza attı ve Çanakkale Şehitleri anısına kamu görevlileri ve öğrencilerle klip hazırladı. Çoğunluğu öğretmen, farklı meslek gruplarından kamu görevlisi ve öğrencilerden oluşan 18 kişilik koro, şehir merkezi, kent tarihi mekanları ve doğal güzelliklerinin bulunduğu yerlerde kamera karşısına geçerek Çanakkale Bugün Tozla Duman türküsünü seslendirdi. Düzce Valisi Selçuk Aslan, yaklaşık 2 hafta süren çekimlerin ardından hazırlanan klibi sosyal medya hesabından paylaştı. Aslan'ın, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan uğruna can veren tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyoruz. Onların bize emanet ettiği bu topraklara sonsuza dek sahip çıkacağız mesajıyla yaptığı paylaşım sosyal medyada beğeni aldı.
Halimiz şerefli mazi olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Halimiz şerefli mazi olacak.
Nefer şehit ordu gazi olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak.